E, merhaba arkadaşlar. E, bir atkı örüyorum şu anda ve bu atkıyı e, zırh örgüden yapmaya çalışıyorum. Görüldüğü gibi çok güzel dokusuyla, e, görüntüsüyle yumuşacık e, bir örgü. E, tabii şu anda benim kullandığım e, üç buçuk numara bir incelikte ve diğeri de sekiz numara. E, göstereyim. sekiz numara incelikte e, iki şiş ile örüyorum. E, şimdi şu şekilde hem yerine göre ince iple hem e, daha kalın bir iple, yeter ki e, bu şiş e, inceliklerini iyi ayarlamak gerekiyor. Ve sürekli bir pratik yapmak gerekiyor. İlk başlarda zor gibi gelebilir ama e, bazı e, püf noktalarına e, zamanla alışıyorsunuz ve böyle güzel bir doku elde ediyorsunuz. Şu dönüşleri ben söylemek istiyorum. Şu dönüşlerde düzgün bu şekilde durabilmesi için yine burada da bir özel durum var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu kalın şişte biraz tabii bol duruyor. Çok sıkmayacaksınız. Çok gevşek de bırakmayacaksınız. Şu ilk ilmeği aldığınızda ipin yönünü ayarlıyoruz. Şu anda mesela düz başlıyor. Tabii ki örmeden alıyoruz. Şu şekilde bakın ipin yönü. Evet, ters öreceğim için biliyorsunuz zırh örgüde bir ters bir düz. Bakın yavaş yavaş göstereyim. Şöyle ince şişe aldığımda gördüğünüz gibi ne bol ne sık, aynı şekilde, yani her şişin üzerinde ne bol ne sık. Tabii ki de iri şişten büyük şişten aldığınız zaman biraz daha bol gibi geliyor ama siz ördükçe eliniz alışacak ve aslında örneğin ne kadar da kolay olduğunu göreceksiniz inşallah zamanla, ama sabırla örmeye devam edin, deneyin ve inşallah örgümüzü bu şekilde, bakın burası arka tarafı, gördüğünüz gibi çok güzel bir dokusu var. Burası da önü. Şöyle göstereyim. Tabii ilk zamanlarda ördüğünüzde bu e, e, gördüğünüz desenler farklı farklı olabiliyor ama alıştıkça el böyle çok güzel e, desen ortaya çıkıyor. İyi örgüler diliyorum. Görüşmek üzere.